Son günlerde ülke gündemini fazlasıyla meşgul eden insan kaynaklı bir doğa olayı var. Evet, maalesef Marmara Denizi can çekişiyor. Marmara Denizi'nde yaşanan bu doğa olayını bu videomda konu olarak ele aldım. Gelin beraberce bu videonun içeriğine bakalım. Marmara Denizi'ni kaplaması sonrası meşhur olan müsilaj ya da halk arasındaki adıyla deniz salyası, neredeyse tüm bitkiler ve özellikle de fitoplanktonik protistalar olmak üzere çok sayıda mikroorganizma tarafından salgılanan yapışkan zamksı bir maddedir. Bu maddeyi oluşturan ana unsurlar glikoprotein, karbonhidrat ve yağlardır. Denizler söz konusu olduğunda müsilajın ana kaynağı protista denilen canlılardır. Çünkü birçok protista hareket etmek için bu zamksı maddeyi salgılar. Adeta bir roketin hareket etmesi gibi ters yönde salgılanan müsilaj sayesinde protista salgı yaptığı yönün aksi yönüne doğru hareket eder. Şunu net bir şekilde ifade etmek gerekir. Müsilaj neredeyse tüm bitkiler tarafından üretiliyor olmasına rağmen bu üretim kısıtlı miktardadır ve bu nedenle belirgin değildir. Yani bu üretim Marmara Denizi'nde çevre sorunu yaşanmadan önce de vardı. Hatta müsilaj Marmara Denizi'nde gördüğümüz dengesizlik bir yana ekosistem için önemli bir salgıdır. Normalde bir ekosistemde fitoplankton sayısı fitoplanktonların erişebildiği besinler ve onları tüketen hayvanların sağlığı ile dengelenmiş haldedir. Dolayısıyla deniz içerisinde müsilaj çoğu zaman gözle görülebilecek boyutlarda değildir. Ancak aşırı avlanma, deniz kirliliği, küresel ısınma gibi faktörler deniz ekosistemini bozduğunda fitoplanktonların sayısı hızlanarak artabilir ve aşırı fitoplankton üretimi bu mikroorganizmaların vücudunu kaplayan salgının miktarının da aşırı yükselmesine neden olur ve deniz yüzeyinin hatta yüzeyin onlarca metre altına kadar bu salgıyla kaplanmasına neden olabilir. Bu deniz ve okyanus yaşantısı için ölümcül olabilir. Çünkü denizlerdeki oksijen oranlarını düşürür, güneş ışınlarının denizin derinliklerine ulaşmasını engeller ve ekosistemin daha da bozulmasına neden olur. Özellikle de denizdeki azot ve fosfor seviyesinin normalin üzerine çıkması fitoplankton popülasyonlarının patlamasına neden olmakta ve denizin deniz salyası denen bu maddeyle kaplanmasına neden olmaktadır. Bu tabaka denizi kaplayarak balıkçılık faaliyetlerini engelleyebilir. Denizin oksijenlenmesini bozarak balıkların ölmesine neden olabilir. Bu oluşum bir kez başladıktan sonra insan müdahalesiyle bile durdurmak çok zor olabilir.
Eğer Marmara Denizi'ndeki bu müsilaj problemi en kısa zamanda çözülmezse denizin dibindeki omurgasız hayvanlar bu olaydan fazlasıyla ve belki de geri döndürülemeyecek şekilde etkilenecektir. Bu problemle mücadelede yapabileceğimiz tek şey balıkçılık faaliyetlerini azaltmak, atık suların boşaldığı yerleri temizlemek ve filtrelemek olacaktır. Çünkü aşırı balıkçılık müsilaj üreten fitoplanktonları yiyen filtreleyici türleri yok etmektedir. Ve buna bağlı olarak normalden fazla fitoplankton oluşumu gözlenmektedir. Yapılabilecek şeylerden bir diğeri ise aktif olarak müsilajı toplamak olabilir. Ancak daha önceden de yapıldığı gibi onlarca ton müsilaj toplanmasına rağmen denizin temizlenmesi mümkün olmayabilir. Ben Gürkan Soylu, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.